Onların sınırlı sayıda oyuncu hamle yapacağı oyuncu olduğunu biliyorduk ve oyunu iki aşamalı değerlendirdik. Birinci aşamada öne geçip ikinci aşamada, yani oyunun ikinci periyodunda hamlelerle maçı hani daha farklı kazanmayı düşündük. Düşündüğümüz gibi de oldu. Çocukları kutluyorum. Yani dediklerimizi yaptılar. Konuştuğumuz yerlerden golü bulup konuştuğumuz yerden de golü yedik. Sakaryaspor'un şimdi 9 tane maçı var kalan. Ama 8 maç bize yetiyor aynı skorlarla. Rakibimizin 9 maçı var. Oynadığımız oyundan memnunum. Taraftarımızdan memnunum. Oyuncularımı kutluyorum. Sakaryaspor inşallah ligin sonunda, yani birkaç hafta kala şampiyonluğunu ilan edecek. Biz bu niyetteyiz. Bütün çalışmalarımız bu yönde. Oyuncular da buna inandı.
Ali Özgün. Ercüment Coşkundere. Zor değil ya.
Ya skora bakmadan konuşursak zor bir rakibe karşı oynadık. Onların da 45. dakikada 45+1'de direkten dönen bir topları vardı. Biz kontradan işte Tahir'in attığı golle 3-1 öne geçtiğimizde zaten fiş çekmiş olduk onlara karşı. Girdik oyuna, golümü attım. Mutluyum yani. 4-1 yaptıktan sonra zaten rakibin bir pozisyonu kalmadı.
Ya öncelikle kadroda olduğum için mutluyum ben. Abilerimi de özel olarak tebrik ediyorum. Zor bir maçta güzel bir galibiyet aldık. Bundan sonraki maçları da kazanıp şampiyonluğa adım adım yaklaşmak istiyoruz. Kupayı Sakarya'ya getirmek istiyoruz.
Çok iyisin. Teşekkürler Cem Bey.
Maça eksik geleceğimizi biliyorduk. Hafta içi iyi hazırlanamadık. Tek antrenmanla geldik buraya. 3 puan istiyorduk ama olmadı. Şampiyonluk yolunda önemli bir puan olabilirdi ama hafta sonu oynayacağımız Bodrum maçı hazırlıklarına yarın başlayacağız inşallah. Hafta sonu oynayacağımız maçta 3 puan alarak playoff yolunda önemli bir puan almış oluruz inşallah. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Nasıl isterseniz.
Öncelikle Sakaryaspor'u tebrik ederim. Seyirci taraftarlara tebrik ederim. Çarşamba olmasına rağmen bayağı bir ilgi alaka olmuş, havaya girilmiş. Dediğiniz gibi biz buraya kazanmak için geldik. Çünkü bütün maçlara bu şekilde çıkıyoruz. Çorum FK'nın öncelikli amacı zaten şampiyonluk. Ancak ligin boyu kısaldı. 20 günde 4 tane maç oynadık. Bununla birlikte sakat oyuncumuz çok, rotasyona girecek kadromuz yoktu. Bunu kendiniz de biliyorsunuz. Onun için sahanın kırılma anlarında gerekli tepkileri veremedik. Onun için de bu mağlubiyeti normal şu anda karşılıyoruz. Ancak yarışımız ve maraton bitmiş değil. Pazar günü bir maç daha oynayacağız. Çok önemli bir maç. Bu maç bizim için çok önemli. Sezonun belki de boyunu kısaltacak. Onun için şu anda bu mağlubiyeti en kısa sürede unutup pazar günü maçı düşünüyoruz açıkçası.
Sakaryaspor'umuzu tebrik ediyorum. İnşallah bir sonraki maçların hepsini kazanırlar ve lige çıkarlar. Bana çok küfür oldu, işte başka şeyler oldu. Ben Sakaryalıyım. Sakaryasporluyum. Mücadele ediyoruz. Sonuçta ekmek paramız bu. Çorum Spor formasını giyiyorum. Başka takım olsa <clears throat> aynı şekilde yine mücadele edeceğim. Maça gelecek olursak da dediğimiz gibi çok genç oyuncumuz var. Böyle bir statta belki ilk defa oynuyorlar. Çok acemiler. İnşallah bir dahaki maçlarımızı kazanıp playoff'a kalmak istiyoruz.